Tüm gruplar. Rahat. Hazır ol. Bayrak. Flama. Al. Kalp.
2023 eğitim öğretim yılının açılış törenine katılımlarınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Şükranlarımı arz ederim. Uzun bir tatil dönemini geride bırakarak büyük bir enerji ve mutlulukla yeni bir yıla başlıyoruz. Geride bıraktığımız her yıl 2023'ün güçlü Türkiye'sine bizleri bir adım daha yaklaştırmaktadır. Ülkemizin tek ve gerçek sahipleri olacak evlatlarımızı kaliteli eğitim ortamlarında en iyi eğitimi vererek bu yılda elimizden gelenin en iyisini yapma gayreti içerisinde olacağız.
Bir görevdir. Sayın Milletvekilimiz Avukat Kadir Aydın'ı konuşmaları
Öğretim döneminde başarılar diliyorum. Ülkemizin onlara ihtiyacı var. Genç beyinlere, gayretlere, çalışmalara, yeni keşiflere, yeni ufuklara ihtiyacımız var.
Geleceğimize yön veren değerli öğretmenlerimiz, kıymetli velilerimiz ve geleceğimizin teminatı, çok sevdiğimiz sevgili öğrencilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle sizinle böylesine önemli bir günde, eğitim öğretim yılının ilk gününde bir arada bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ederek hepinize törenimize hoş geldiniz diyor. 2022-2023 eğitim öğretim yılının ilimize, memleketimize, ülkemize, sevgili çocuklarımıza, velilerimize, kıymetli öğretmenlerimize, Giresun'umuza hayırlı olmasını ve güzel geçmesini temenni ediyorum. Atatürk'ün okul genç beyinlere, insanlığa saygıyı, Millet ve ülkeye sevgiyi, bağımsızlık onurunu öğretir sözünden hareketle sevgili gençlerimizi vatanına, bayrağına, cumhuriyetine bağlı, milli ve manevi değerlerine sahip çıkan, insani değerleri benimseyen bireyler olarak yetiştirmek bizlerin en büyük hedefi ve arzusu.
Takip edin bakalım. Öğretmeninizi takip edin. Hadi bakayım çocuğum, öğretmenini takip et. Öğretmenini takip et çocuğum. Bak öğretmenini takip et.
Çocukların geleceği umutlu, okuyanlar hayatta iyi güzel gün görür, cesur ve güvenlidir, bilgisiyle övünür. Yeni ders yılımızla biz çok çalışacağız, bilgi gücümüzle engelleri açacağız.